Arkadaşlar merhaba. Bugün kayış balığının nasıl temizleneceğini sizlere göstereceğim. Bu balıkları dün akşam tuttuk. Kayış balığı gerçekten avcı bir balık. Dişlerini göstereyim size. Şu vahşi dişleri görebiliyor musunuz? İnanılmaz değil mi? Tam bir canavarı andırıyor. Ama temizlemesi çok kolay. Hemen başlıyorum. Zaten kayış balığının pulu olmadığı için herhangi bir dıştan temizlemeye gerek kalmıyor. Sadece iç organlarını çıkaracağız. Zaten çok ince. Hemen şurada görüyorsunuz. Öncelikle şöyle kafasının arkasından şuradan bir kesik atıyorum. Dikkat edin. Kayış balığının dişleri çok keskin. Tutarken şurada gördüğünüz yeri dişleri kesti. İnanılmaz jilet gibi. Hatta şu anda da şurayı kesti ve biraz kanıyor. Evet. Hemen bir müdahale edeyim. Devam edelim. İnanılmaz keskin dişleri var. Tekrar göstereyim. Yani ön dişleri çapraz. Çok büyük dişler. Alttakiler biraz daha küçük ama iğne gibi. Gerçekten canınızı acıtabilir. Devam ediyorum. Kafasını şu arkadan kestim. Ve hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. Yavaşça sıyırıyorum. Bakın iç organlarıyla birlikte nasıl yavaş yavaş geliyor bakın. Evet. İşte gördüğünüz gibi tamamen bir bütün olarak kafasıyla birlikte çıktı. Enteresan bir şey göstereceğim. Tabii avcı balık olduğu için böyle canlı balıkları yiyor. Bakalım. Dünkü avdan midesinde kalanlar neler? Evet. Sardalya balıkları küçük. Bunları yem olarak atmıştım zaten ben. 1 2 3. Daha ilerlerde de bir şeyler var ama evet. Bir saniye. Evet. Çok enteresan bir şey oldu. Dünkü avda kullandığımız iğne kayış balığının içinden çıktı. Evet. Az önce size jilet gibi dişleri olduğundan bahsetmiştim. Bu balığı yakalarken iğnelerimizi koparıyordu. Ve iğnesi de midesinden çıktı.
Çok enteresan bir şey. Siz de bu anlara tanıklık ettiniz. Ve 3 tane de sardalya çıktı. Bunlar da midesinden çıktı. Arkadaşlar, bu kafasıyla birlikte midesini aldıktan sonra hemen devam ediyorum. Evet. Az önceki ilginç anlara şahitlik ettiniz. Midesinden iğne ile birlikte 3 tane sardalya çıktı. Şimdi midesini aldıktan sonra şöyle bıçakla çok hafif biraz daha açacağım. Daha sonra şöyle içerisinde şöyle bir bağırsağın devamı. Evet. Görüyorsunuz, içini tertemiz aldık. Zaten çok bir içi yok bu balığın. Eğer isterseniz bir çay kaşığı yardımıyla şu kemiğindeki kanlı kısmı da temizleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet. Tam şu orta noktadaki kanlı kısım. Bakın şimdi bir çay kaşığıyla orayı da böyle kemiğe değdire değdire sıyırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir kanlı kısım çıkıyor. Ben burayı da alıyorum. Tabi tercih sizin. Burayı da aldıktan sonra zaten bembeyaz bir et elinizde kalıyor. Artık bunu istediğiniz şekilde dilimleyerek güzelce kızartabilirsiniz. Afiyet olsun. Bir sonraki videomda sizlere zargana balığının temizlenme şeklini göstereceğim. O da yine ince uzun bir balık. Yine kayış balığına benzer şekilde temizleniyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.